Battle Royale başlıyor.
Evet canlar, bugün 3 vs 3 takım kuracağız ve takımımızla birlikte düşman rakiplerin hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyun başladı canlar, biz konuşurken bunlardan birini seçti, çift namluyu seçtim. Zaten 3 özellikle aynıydı, bak görüyor musun? Şu kırmızılar mesela şey düşman, mavilerde yeşillerde bizden.
Evet. Oo.
Bir dakika dostum, şu da benim bak, şu gördün mü, şu kayan var ya, kayan.
Evet evet evet, önümüzde.
Düşmanla, oo bizim takım bayağı iyi gidiyor. Kaç? 10'a 8 yeniyormuşuz şu an.
Çok iyi. Nerede bu kırmızılar?
Şu an canlar dediğim gibi oyunun başı olduğu için anlatamamış olabilirim ama bir dakika dostum, bana vurmayın, ben daha oyuna yeni girdim.
Hadi gelin.
Böyle böyle rakip takımı yenmeye çalışıyoruz ve 15 olan kazanıyor sanırım, biz yendik.
Woo, çok iyi.
Hayır, final turu mu? Yo. Son 10 saniye kalmış.
Daha devam ediyor mu?
Ve böyle bomba atabiliyorsun, bak göstereyim bak. Gördün mü?
Çok iyi.
Farklı farklı mesela seçebiliyoruz. Ateş hızı seçtik canlar. Mesela daha seri artık ateş edebiliyoruz ve 18-11 olarak yendik.
Zafer.
Bu oyun birazcık anlatmayla geçti ama ikinci oyunda daha iyi anlayacaksınız. Bak gördün mü, bunlar arkadaşlarımızmış.
Ne?
Ya da rastgele gelen kişiler, mesela bu kendine kostüm falan yapmış, biz öyleyiz. Daha çıplaz.
Bence
Ya yavaş yavaş gelişeceğiz, güçleneceğiz. Şu an mesela rütbe atladık. İkinci level olduk.
çok iyi.
Şimdi yeni maç başlıyor canlar. Rastgele kişiler gelecek ve 3'e 3 takım kurarak yani galip gelmeye çalışacağız. Oyunda mantık şu. Bak bunlar farklı ülkelerden mesela.
Evet.
Kendi şeyini güçlendirmeye çalışacaksın. Silahını falan güçlendirmeye çalışacaksın. Özelliklerini güçlendireceksin. En fazla kişiyi böyle oyunun dışına atarak galip gelmeye çalışacaksın. Gelin dostum.
Wow. Hadi bakalım.
Çift namluluyu seçtim. Önde ben varım, arkamda kalın. Nereden gelecekler?
Arkanda kalmalarını istediklerine emin misin?
Ha, buradan geliyorlar. Güzel güzel.
Bu biri uçtu mu?
Biz birini aldık canlar da bizim takım mı yenildi? Şu an 3'e 2 gidiyoruz, güzel.
Neredesiniz?
Bunlar bak geliyor hepsi burada. Dostum hepinize karşı ben tek olarak mücadele edebilirim de üçü de burada, bak ben tek kaldım.
Neredesiniz?
Bir dakika, güzel.
Ben tek, siz hepiniz.
Canlar oyun bayağı karışık görünüyor olabilir de şu ana kadar biz bayağı iyi gidiyoruz. Oy bu çok iyiymiş.
Kankiler, neredesiniz kankiler?
Ben şu an çok iyi olabilir miyim?
Canımcımlar. Biz tek başımıza mı savaşıyoruz acaba?
Biraz canım azaldı da şu an 6-4 gidiyoruz. Gidip gidip şey yapmayın, yanmayın ya bir anda. Şuraya bomba atayım bir tane. Bak gitti kendi kendine şey yaptı, yandı durup dururken.
Ne? Çok iyi.
Şunu benim almam lazım.
Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu.
Süperiz canlar. Süper gittiğimizi düşünüyorum. Bayağı kaç kişi indirdik onu da yazsaydı keşke. Çifte roket de aldım.
9.
Şunları bir toplayayım. Dostum gelmesenize, takım arkadaşlarım yok. Şuna güzel bomba indirdim. Var ya üçünü birden ben yendim biliyor musun?
Ya var ya.
Mega kill olduk. Bizim takım canlar bu oyunda bir işe yaramadı.
Woohoo!
Tamamını neredeyse ben indirdim. Ve her seferinde daha fazla kişi aldığım için güçleniyorum biliyor musun?
Evet. Çok iyi. Harika.
Süper, sana şöyle bir bomba.
Bilmiyorum ben isteyerek bilerek mi yapıyorum bilmiyorum ama şu an çok iyiyim.
Sen çok iyisin dostum.
<laughs>
Bu oyunu senin oynaman için <laughs> hazırlanmış.
O kadar iyi seviyedeyiz.
Aynen.
Ve kaç kişi indirdiğimiz yazıyorsa oyun sonunda bakacağım ya, bence bizim takım bir işe yaramadı biliyor musun?
Aynen, genelini sen vurdun.
Bence de genelde ben çarptım, oyun dışına ettim. Yazıyor mu? Aynen yaz. 14'ü benim, ikişer ikişer onlar. Gördün mü?
Tüh reziller.
Yani bizim sayemizde yendiniz oyunu.
<laughs>
MVP olduk bir de, en iyi oyuncu olduk yani.
Çok iyi.
Şimdi canlar karakterimiz değişti. Biraz önceki oyunda çok iyi olunca bize yeni karakter verdiler. Al dediler biraz da sen oyna. Şimdi mesela bu karakterin de farklı özel yetenekleri var. Diğeri böyle üçlü üçlü saçma atıyordu.
He.
Uzağa bomba gönderiyordu ya. Bu karakterin farklı özelliği var. Ne? Keşfedeceğiz.
Bizim silahımız yok, farkında mısın?
İnşallah rakibimiz çok iyi olmaz. Silahımız... Bıçağımız var. Aa, seri bıçak kullanabiliyoruz.
Biz vuruyoruz. İyi de bu yakın dövüş ister ya.
Yakın dövüş. Bir dakika, adamlar nerede? Bir de böcek üretebiliyoruz. Bak böcek gönderdik, gördün mü? Hadi git saldır onlara abisi. Güzel.
Neredesiniz?
Allah. Ha güçlüyüz güçlüyüz, sıkıntı yok. Dur. Bir anda şu geliyor mesela, bak bir anda saldıracağım.
Ama o ışın mışın atıyor sana.
Allah'ım ne olur aralarında kaldım. Şunlara vurabileyim. Şeyim dolması lazım. Alt tarafta bar var ya.
Evet.
Bar dolmazsa sıkıntı yaşıyoruz bak.
İşte onlar vurur sana.
Aha. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Atılma mesafesini arttırayım.
Can al can.
Şuradan can alayım. Şu ana kadar güzel canlar. Bu sefer de takımımız mesela bizi taşıyor. Şu an takımımız bayağı iyi. Aa gördün mü? Şu takım oyuncumuz çok iyi. Buradan mı geliyorlar? Bizim takım oyuncumuz çok iyi.
Ben şey sevemedim. Ben bu karakteri çok kayıyor mayıyor ama yani çok da vuramıyor gibi.
Bu karakter mi? Bence güzel ya. <laughs> Şeyi de güçlü. Bayağı güçlü.
Köşeye mi sıkıştırdılar seni? Seni köşeye mi sıkıştırdılar?
Şu an hiç adamların şeyine girmişim. Kaç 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 kaç. Gel gel buraya bir gel.
Mekanına girip
Gel gel buraya bir gelir misin? Bizim adamlarımız çok iyi.
mekanlarına girip
Ay üçünün arasında kaldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaç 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 kaç.
seni indirecekler orada.
Güzel. Mesela bu oyunda da biz çok iyi oynayamadık canlar ama rakip takım iyiydi. Bak 5 kişiyi biz indirmişiz. Bu oyunda MVP diğeri Dik. Güzel güzel dostum. Bu oyunda da en azından o taşımış oldu. Ama bu karakter bence güzel. Bir sonraki oyuna alışacağız. Yeni bir bölüm başladı canlar. İnşallah bizim takım iyidir. Geldim. Aha geldim. Bir sen gittin. Sen de git dostum. Ben iyiyim bayağı, bak alıştım.
Gidemedi.
Gördün mü? İkisini birden indirdim. Oo!
Bir gidiyor hepsine.
<laughs> Bir dakika dostum.
Seni
Atılma hasarı yapalım. Ben şu aşırı güçlüyüm.
yiyecekler.
Aşırı güçlüyüm. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Dur kaç kaç kaç.
Hiç kimse sana bir şey yapamaz mı?
Yapabiliyorlarmış, kaç. Şu an canım az kaldı.
Canın tükenmek üzere.
Şuraya bir girersem var ya.
Oraya girersen var ya gidersin.
Allah'ım. Yeniden doğuş yapabiliyormuşum. Bu güzel bak. Bu mesela farklı bir karakteri varmış. Ben örümcek hiç göndermiyorum ya. Hadi örümcekçim git dostum. Sürekli sürekli gönderebiliyor muyum? Her 10 saniyede bir gönderebiliyormuşum.
Sen gönder örümcek.
Aa erken patladı.
Ha bunlar patlıyor.
Senin canın azmış dostum.
Double kill.
Bence iyiyim ben ya. Triple kill yaptım. Üçünü de ben indirdim. Şuraya bir tane örümcek göndereyim dostum. Gönderdim mi örümceği? Gelme gelme gelme.
O sana başka bir şey gönderdi.
Gel gel bir şey. İkinizi de aynı anda yenmem yok mu?
Şuradan şey al.
<laughs> Biri daha geliyor. Enerjimi toplayayım. Ay dur, enerji toplayayım.
Can topla, can. Can al sen de.
Can toplayayım dediğin gibi. İkisi birden geliyor bak. Üçünü birden yeneceğim. Önce senin canın az.
Nasıl olacak?
Şuradan bir örümcek göndereyim sana. Dön arkaya. Süper. Biz kaç kişiyiz ya? Biz 4 kişi olduk. Nasıl olduk? Karşı taraftan 4 kişi oldu.
Karşı taraf da 4 oldu herhalde.
Hani 3v3'tü. Kaç kaç kaç, canım azaldı. Kaç, şunları topla. <laughs>
Topla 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 topla.
Benim bir de özel gücüm var. Bu ne? Aa, kalkanım varmış ya benim.
Ya sen var ya oyun bittikten sonra anlıyorsun.
Oyun bittikten sonra fark ettik canlar kalkanımızın olduğunu.
Yine en çok.
MVP biz olduk. Tabii ki dostum, diyorum ya, yavaş yavaş çözüyoruz karakterleri. Canlar çok oyunculu bir etkinlik başlıyormuş. Biz de oraya girdik. Şimdi herkes takım değil. Herkes tek. Herkes tek. Sadece bir kişi galip gelebilir diyor. 25 kişi arasında herkes yeneceğim. Şuna mesela yanımda sandık gibi şey. Aa, sandığa mı gideceğim? Çekilin.
Ya bununla değil de öbürüyle girseydik ya.
Sen asıl bu karakterle neler yapabileceğimi birazdan göreceksin. Var mı yanımdaki? Bunu alıyor mu mesela?
Ne var onda?
Gücüm bitti. Dur, kimse vurmasın ben vurmadan. Allah'ım bir durak. Şunlar ne oldu? Şimdi sana bir tane daha vurayım da gör. Heh, şunları topladım. Böyle böyle güçlenebiliyorum.
Ama küçün.
Allah! Gel dur, çok karışık bura.
Hayır.
Dur dur dur, şu bana vurmadan benim ona vurmam lazım.
Hadi hadi.
Çok az canım kalmıştı. Dur şunları topla, canı da topla. Bence güzel gidiyorum. Bence süper gidiyorum. İnsanlara bir şey yapabiliyor muyum? Bunlardan para kazanabiliyor muyum?
Çember kapanıyor diyor.
Dur, kazanmıyorum. Çember mi? Aa, çembere gitmem lazımmış. Çember şu taraftaymış.
Çatışma dışındasın diyor.
Çatışma dışındayım. Bir dakika, çembere doğru gideceğim. Var mı burada bir? An şunu yiyeceğim. Sen benim nerede olduğumu göremeden ben seni indireceğim dostum. Bir daha bir daha bir daha, Allah'ım bir daha vurmam lazım şuna. <laughs> Hayır, o bana bomba atıyor.
Hadi hadi yapabilirsin.
Aa, bir daha vursam enerjim yok ki. Heh, enerjim.
Al.
Puh, başkası geldi. Allah'ım dur şunları toplayayım. Canlar çok garip şeyler oluyor. Ben nasıl yeneceğim herkesi bilmiyorum. Burada
Çemberin içi bura mı? Aynı karakterdesin şu an. O da hızlı hızlı şey yapıyor.
farklı karakter var. Bir dakika, bana bir bulaşmaz mısın? Bir bulaşma. Gel. Heh, gel. Bu da çok güçlü.
İşte o da hızlı hızlı yaptığı için onu başka biri indirdi.
Ha? Ne oldu? Allah'ım çok karakter var. Çember daralıyor. Ben çıkmam lazım buradan. Ben nasıl çıkacağım?
Çıkamıyorsun işte, çember burada. Çember burada.
Herkes üstüme üstüme geliyor. Ben kaçıncıyım ya şu an? 11. miyim oyunda?
Bilmiyorum. Ya da 11 kişi kaldı oyunda.
Güzel.
10 kişi kaldı.
10 kişi kaldı. Sen ne yapıyorsun dostum? Örümceğimin tadına bakmak ister misin?
Hani örümceğini atmıyorsun ki.
Gönderiyorum gönderiyorum, sen öyle san.
Gönderdiğin örümcekler neredeler Osman?
Bak burada biri varmış.
Var ne sar?
Kalkanımı açtım, örümceği gönderdim. İki kılıç darbesiyle indireceğim onu da, kılıç vuramıyor.
Bir vursanız.
Bir vursam zaten kalkanım olduğu için dayanıyorum da. Kalkanım olmasa kalkanım bitti. Ha, örümcek indirdi, gördün mü?
Patladı.
Bak bir sürü kalkan seviyesi topluyorum. Kim kaldı ya? Kim kaldı? 8 kişi kalmış. Gel, bırakın gelsin.
Ha.
Bırakın gelsin. Neredeler?
Bak çok böyle şey konuşuyorsun.
Şu koruma bölgesi. Ha, birini gördüm. Şu taraftan gidiyor. Dur onu kıstıracağım orada. Evin içine girdi. Aa, bunu yedi. Bu farkına bile varmadan bu nereye vuracağını şaşırırken ben bunu yeniyorum. İşte karakterin güzelliği bu.
Ha geldi. Gel gel.
<laughs> Karakter aşırı güçlendi canlar.
Hadi içeride dışarıda.
Var mı başka? Çember daralıyor, mecbur buraya geleceksin. Son 4 kişi kalmış ama onlar da güçlü işin.
Gel.
Aha, kalkanı açtım direkt o fark etmeden örümcek gönderdim.
Gel Allah.
Süper.
Örümcek nerede, patladı mı?
Patlıyor patlıyor. Ben giderken örümcek de gidiyor. Şunu indirirsem diğerini yeneceğim.
Ay çember daralıyor. Çembere enerji yetersiz.
Bir tane daha vurursam galip geleceğim.
Enerji yetersiz.
Dur dur dur. Çok az canı kaldı, inşallah beni yenemez derken birinci oldum. Zafer.
Huhu, çok iyi.
<laughs> Canlar daha değişik bir oyun oynadık ve bence çok eğlenceliydi. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.